Herkese selam tekrardan. Bugün balkondayım ve arkamda bir fon var. Gördüğünüz gibi aslında bu bir çarşaf. Benden çok istediğiniz o fotoğraf videosunu çekeceğim şimdi. Bir ürün dekupesi çekmek istiyorum burada. Zaten hepimiz evlerdeyiz biliyorsunuz. Kapanma sürecinde eğer bir stüdyoya falan gitme şansınız yoksa evde nasıl e, kolayca ürün çekip dekupe yapabileceğinizi göstereceğim. Hem video çekerken aslında ben de e, bu işi yerine getirmiş olacağım. Tamam, başlayalım bakalım. Her yerini ütülemedim bu arada. Ütülediğim yer <laughs> şurası. Burayı kullanacağım. Burası kırışık o yüzden. Çok fazla ütüyü sevdiğimi de söyleyemem. Yani ütü yapmayı ve çok da becerikli olduğumu düşünmüyorum <laughs> bu konuda. Saçımı toplamalıyım. Balkonda ışıktan gözlerim kısılıyor sürekli. Bu arada balkonu seçme nedenim bu arada ışığı tam karşıdan aldığı için. Yani aslında şöyle, ışığı en iyi alan yer olduğu için bir de tam karşıdan aldığı yeri seçtim. Yani ışık şu an önüm boşluk ve ben arkasındayım. Işığı herhangi bir yerden almamalı, sağdan ya da soldan. Çünkü o zaman yansıma yapar ya da gölge yapar. Biz ürünün tek renk olmasını istiyoruz ve olduğu gibi net görünmesini istiyoruz. Telefonumu alıp geliyorum. Her fotoğraf çekmeden önce yaptığım kesin hareket bu. Ürünlerim bunlar. Önce e, ürünleri bantla ya da işte herhangi neyle temizleyebiliyorsam onunla temizleyeceğim. Şöyle bir şeyim var, tüy alıcım. Yani temiz ve ürünlerin en mükemmel hali olması lazım. O yüzden önce bunları bir temizleyeceğim. Bir aksesuarsa da işte nereye koyacaksanız onu belki bir mankenin üzerine ya da bir birinin üzerinde çekeceksiniz. O kişiye styling yapar gibi düşünün. İşte takının durmasını istediğiniz yönü, en düzgün hali, kişiye giydirdiğiniz şey, saçı, makyajı, ne bileyim böyle şeylere dikkat edebilirsiniz. Aslında temizlik anlamında değil sadece bu. Her anlamda söylüyorum. Bu sesler de umarım rahatsız edici değildir. Bir sürü balkondayım, ses çıkıyor yani. Evet, temizledim iyice. Duruşunu en iyi şekilde şöyle püsküllerini düzelteyim. Şimdi bunu çekmek için birine ihtiyacım olacak benim. Ellerim görünmemeli çünkü. Atakan,
Hı.
senden yardım alabilir miyim? Bayım. Atakan Ersevgin'den yardım almalıyız. Çünkü ben hem tutup hem bunu yap- yapamam şu an. Çünkü tam önden çekmem lazım. Birinden yardım <laughs> alabilirsiniz. Şu, sadece şöyle isteyeceğim sana. Arkasından böyle beni tuttuğum gibi tutup böyle ama şurada dursun. Işığını biraz kısıyorum çekerken. Ben görüyor musun?
Bir de çapraz alayım. Bir daha tam alayım. Tamam. <laughs> Şimdi dekupe kısmına geçiyoruz. Hangi programı kullanıyorum onu göstereceğim. Ve nasıl yapıldığını göstereceğim. Telefondan çözeceğiz her şeyi. Hiç bilgisayara bulaşmayacağız. Mesela şu an burası tamamen böyle doğaçlama oldu. Sadece şu yastık <laughs> şuradaydı ve buraya aldım. Bunu beğendim. Şu an buranın görüntüsünü alacağım ya. Böyle bir kahve. İşte burada bir dekoratif bir vazo. Şöyle bir çekelim burayı mesela. Bu da aydınlık havada. Yani yarısı güneş gören, yarısı gölgede kalan hoş bir kare oldu bence. Şöyle ben fotoğrafları çekerken genelde önce böyle ışığını ayarlıyorum. Oldukça kısıyorum hatta. Nedenini so- sorarsanız aslında net, hem renkler daha net çıkıyor. Daha sonra zaten ayar yapabiliyorsunuz iPhone'da. Diğer telefonlarda da yapılabiliyordur diye tahmin ediyorum. Burada tabii daha karanlık görüyorsunuz siz ama aslında karanlık değil o kadar. Buna daha sonra biraz daha ışık oyunları yapacağım. iPhone'un kendi ayarlarından düzenleyerek yapıyorum bu arada, buraya basarak. Zaten fotoğrafların en son bitmiş halini ekrana koyacağım.
More carrots. Don't tear it. More carrots. Where's Garrett?
Bazen mesela kare formatında çekmek daha iyi oluyor. Ürünler daha e, ortaya çıkıyor. Diğer dışarıdaki ögeleri pek almıyorsunuz. Kare fotoğraflar Instagram'da bence daha etkililer bu arada. E, ama bu perspektife göre, o anki çerçevenize göre anlık değişecek bir şey tabii. Ben iki türlü de çekeceğim. Tam bir Sunday fotoğrafı oldu. Pazar günü. Tatlı oldu. Evet, daha sessiz bir yere gelebildim sonunda. Şimdi fotoğraflarıma gideceğim. Şimdi bu dekupe için olanlardan seçelim. Mesela ben bir sürü çektim. Net görünüyor mu ya? Siz renkleri oradan tam göremiyorsunuz ama önemli olan bizim burada ürünü nasıl dekupelediğimiz. Hmm, seçeyim bir tane. Şu kahverengiyi çok beğendim duruşunu şu an. Bunu seçtim. Favlayalım. Şimdi uygulamamız Magic Eraser. Eraser. Bunu geçelim. Reklamları geçelim. Evet, daha önce hatta bu korseyi dekupelemişim.
Böyle göstereyim. Ben bunu kaydetmiştim ama önceki seansından çalışmaya devam edeceksin. Seans demiş. Wow. Hayır dedim. Şimdi buradan foto diyorum. Favoriye eklediğimi favorilerden hemen seçtim. Orijinal diyorum. Bitti diyorum. Şimdi burada silgi var. Görüyor musunuz? Bu silgiye basıyorum. Sonra böyle istersem silebiliyorum. Böyle. Ama ilk tercihim bu değil. Geri diyelim. İlk tercihim otomatik olarak sihirli değnekle silmesi. Bakalım ne kadar başarılı olacak. Bazen içlerinde alabiliyor. Wow! <laughs> Bayağı başarılı aldı. Çünkü ışığımız çok iyiydi. Arka fonumuz dümdüzdü. O yüzden ürünü direkt algıladı ama tabii Atakan'ın kolunu kesmemiz gerekecek. Şöyle tekrar basıyorum sihirli değneği. Onu da aldı. Atakan'ı da aldı. <laughs> Çok iyi. Tamam. Şimdi pislikler kaldı tabii ki buralarda. Siz göremiyorsunuz ama. Şimdi pislikleri, pislikleri yok edebilmek için arka planı şöyle farklı renkler yapabilirim. Çünkü görmem daha iyi olacak. Silgiyi alıp böyle temizlemeye başlıyorum. Bu biraz ince işçilik bu arada. Buna biraz odaklanmanız gerekiyor. Çünkü ürünü almamak istiyoruz. Bu şekilde pislikleri temizlemeye başlıyorum. Bu arada bayağı sabır isteyen bir şey. Beyazlık kalsın istemiyorum. O yüzden böyle detaylıca yapmanız gerekiyor. Çünkü arka fonda farklı bir renk kullanacak olursanız bu beyazlıklar veya arkada ne renk kullandıysanız görünecektir. Genelde arka fonda beyaz tercih etmek daha mantıklı. Ürününüz çok açık renk değilse tabii. Eğer beyaz bir şey çekiyorsanız tam zıt siyah renk ya da daha koyu renkler kullanılabilir. Kat ettiğim yol bu da buradaki püskül detayları var. Buraya da biraz girelim. Bu arada şunu da göstermiş olayım. Bu yuvarlağı buradan istediğiniz kadar büyütüp küçültebiliyorsunuz. Mesela bu kadar da yapabiliyorsunuz. Ben bayağı küçülteceğim ki şu aralara gireceğim şimdi. İşte bu tam bir sapık işi. Deli işi yani. Eğer ürününüzde çok fazla detay yoksa sorun olmayacaktır bu. Ama çok detaylı bir şeyse biraz <laughs> sabrınızı zorlayabilir.
Ama ortaya çıkacak şey çok hoş olacak. Ve ürününüz tertemiz bir şekilde bildiğiniz profesyonel markalarda olduğu gibi dekupeli halde olacak. O yüzden onu düşünüp sabırla yapabilirsiniz. Ve zafer <laughs> benim. Şöyle her planda göstereyim. Elimden geldiğince temiz yapmaya çalıştım. Buraları çok ellemek istemedim çünkü o zaman püsküller gidiyor. Bence o kadar sorun değil. Beyaz planda da böyle. Arka planı P N G, yani bu şekilde paylaştığınızda arka fon da istediğinizi koyabilmek istiyorsanız böyle. Eğer siyah fon istiyorsanız böyle, beyaz fon istiyorsanız böyle kaydetmeniz gerekiyor. Ben P N G formatında, yani böyle, e, arkasına bir şey yerleştirebileceğim şekilde istiyorum. Onu da göstereyim. Kaydedelim önce. P N G bu şekilde. Arka fon JPEG hali bu şekilde. Ben böyle istiyorum. Yüksek çözünürlük mü diyor. Evet, yüksek çözünürlükte istiyorum. Şimdi daha iyi anlayabilmeniz için Whitegram'a gidiyorum. Whitegram'da böyle formatta, istediğiniz formatta fotoğrafları yükleyebilmenizi sağlıyor Instagram'a veya sosyal medya yerine. Mesela arka fonunu böyle renklerini değiştirebilirim. Efendim? Artık bu dekupeli olduğu için böyle yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyorum. Daha da yakın olmasını istiyorsanız bu arada önce görselden P N G'yi kırpmanız gerekir. Burada farklı özellikler de var bu arada. Yazı falan da ekleyebiliyorsunuz. Atıyorum Kapadokya Collection yazacağım. Bu font da çok kötüymüş. Fontu değiştirebiliyorum. Ama paralı. Mesela bu renk benim için hoş. Bej renklerinde bir ton. Bunu bir kaydedelim. Gene large olarak kaydedelim. Görüntü kalitesi yüksek olsun. Kaydetti. Ve burada. Bakın. Bu şekilde dekupeli ürünü yerleştirmiş oldum. Artık hayal gücünüze, tasarımınıza kalmış. Buraya yazı eklersiniz. İşte farklı efektif şeyler eklersiniz. Başka objeler ekleyebilirsiniz. Bütün yastıkları buraya taşıyabilirim mesela gibi gibi. Telefondan dekupe yapmak tam olarak bu şekilde. Biraz zorlu bu arada. Bilgisayarda, Photoshop'ta yapmaktan tabii ki daha zor.
Ama e, eğer bunu bilmiyorsanız, yani Photoshop bilmeyenler için gösterdim ben bunu zaten. Bir de telefondan halletmek isteyenler için. Ben şimdi e, diğer iki yastığı da yapacağım. Hatta onları bilgisayarda yapmayı düşünüyorum. Çünkü daha hızlı olacaktır o şekilde. Bu şekilde biraz daha uğraştırıcı oluyor ama vaktiniz varsa, ki evlerdeyiz, oldukça <laughs> vaktimiz var, bence deneyebilirsiniz. Hem keyifli bir deneyim olur sizin için, hem de yararlı bir şey yapmış olursunuz işiniz, işiniz için. Bu benden istediğiniz videolardan biriydi. Dekupeli halde, e, dekupe nasıl yapılır, fotoğraf çekimi, e, ev, ev ortamında değildi hayalim ama e, evlerde olduğumuz için böyle oldu. Bence daha iyi oldu çünkü bir ev ortamında nasıl, e, hani zor şartlarda nasıl yapıldığını göstermek bence daha iyi. Stüdyoda zaten çok kolay bunları yapmak. Dediğim gibi ışık çok önemli ve arka fon çok önemli. E, telefonunuzun modeli ne olursa olsun ışığı iyi yakalarsanız yüksek çözünürlüklü ve iyi çekecektir. Zaten tahmin ediyorum ki bu işi yapıyorsanız eminim ki telefonunuzun e, kamerasına önem veriyorsunuzdur. Yani vermek zorundasınız çünkü eğer kamerayla çekmiyorsanız telefonunuzun iyi çözünürlükte çekmesi lazım fotoğrafları. Yani istediğiniz konuları lütfen aşağıya yorum bırakın. Beni yönlendirmeniz daha iyi oluyor. Ben de bunlara göre sıraya koyup çekiyorum videoları. Bir de işte videoyu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız falan filan bunları da yaparsanız beni çok mesut edersiniz. Diğer videoda görüşmek üzere o zaman. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.